Su Kaynaklarının Balıklandırılması Projesi Tarım ve Orman Bakanlığınca bütün yurtta uygulanıyor. Son olarak balıklandırma çalışması Denizli'de yapıldı. Akdeniz Su Ürünleri Araştırma, Üretim ve Eğitim Enstitüsü Müdürlüğü'nce üretilen sazan yavruları, üç yüz bini Çivril Işıklı Gölü'ne olmak üzere on altı ilçede bulunan su kaynaklarına bırakıldı.
Bıraktığımız balıklar ne oluyor? Yaklaşık yetmiş yedi balıkçısının üç kooperatifin olduğu Işıklı Gölü'nde ekonomiye kazanıyor. Kan oluyor, can oluyor, verim oluyor ve dolayısıyla yarınlar için hepimize birer bir yolculuk bileti oluyor.
Bugüne kadar bir buçuk milyondan fazla balığın bırakıldığını belirten İl Tarım ve Orman Müdürü Şakir Çınar, ihracata dikkat çekti.
Denizi yok ama Avrupa'ya ve dünyaya balık ihracatı yaptığımız nadide bir yerleşim yerimiz, ilimiz. Her konuda olduğu gibi bu konuda da mahir, bu konuda da kendisini kanıtlamış bir ilimiz olarak söyleyebiliriz. Ve yaklaşık geçtiğimiz yıl yedi milyon dolar civarında bir ihracata Denizli olarak biz sahibiz ve bu konuda güçlüyüz.
Balıklandırma programının sonunda balıklar neşe içinde göl sularıyla buluşturuldu.